Merhaba arkadaşlar, şimdi size sosyal bir deney yapacağız. Bu deneyde hiç tanımadığımız yaşlı insanlara seni seviyorum diyeceğiz ve tepkilerini ölçeceğiz. Şimdi hemen bir yaşlı amcamızın yanına gidiyoruz. Nasılsınız? Ben sizi seviyorum amcacığım. Merve benim adım. Olsun, ben de sizi tanımıyorum ama sizi çok sevdim. İnsanları seviyoruz. Büyüklerimizi seviyoruz. Siz sağ olun amcacığım. Teşekkürler.
Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Sizi çok seviyorum. Öyle sevdiğimi söylemek istedim size. Çok tatlı gözüküyorsunuz.
<laughs> Sağ ol. Hayırlı. Yıkamam. Sağ ol.
İyi günler.
Nasılsınız amca?
İyiyiz amca.
Ben sizi seviyorum.
Ha?
Ben sizi seviyorum.
Ne oldu biliyor musun?
Yok hayır, içimden geldi öyle. Öyle seviyorum amca.
Oldu kızım.
Sağ olun.
Abi mi?
Yok, arkadaşım.
Ha, oldu.
Teyzeciğim ben sizi seviyorum. Ha? Ben sizi seviyorum. Nasılsınız teyze?
Ben de sizi seviyorum. Bütün insanları seviyorum.
Teşekkür ederim teyzeciğim. İyi günler.
Amca merhaba. Merhaba. Ben sizi seviyorum amca.
Ha?
Ben sizi seviyorum.
Ya?
Öyle içimden geldi amca. Çok tatlısın.
Allah Allah.
Ben sizi seviyorum.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhaba amca. Nasılsınız?
İyiyim kızım, teşekkür ederim.
İyi misiniz? Ben sizi çok seviyorum amca.
Sağ ol kızım, Allah razı olsun. Ben sizi tanıyamadım.
Zeynep ben.
Vallahi bilemedim.
Sizi sevdiğimi söylemek istedim amca.
Çok teşekkür ederim.
Öpeyim elinizi.
Sağ ol kızım, Allah razı olsun.
İyi misiniz?
Allah razı olsun, sağ olun.
Nerelisiniz amca?
Ben buralıyım kızım. Özbeöz Isparta'nın yerlisiyim.
Ne güzel.
Siz ne istiyorsunuz şimdi?
Öyle sevdiğimi söylemek istedim amca.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Kolay gelsin amca.
Sağ ol kızım, teşekkür ederim. İyi günler.
Nasılsınız?
Ben bilemedim.
Ben sizi seviyorum teyze.
Ha?
Sizi seviyorum.
Sağ ol kızım. Sen çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim teyze.
Ama bilemedim ben seni.
Ben Ebru teyze.
Sen bilemedin.
Ben öyle tanıyorum sizi seviyorum.
Allah razı olsun. Allah ömür versin.
Amin teyze size de.
İyi günler.
Oldu mu? Tamam teyze. Allah'a emanet ol.
Ben sizi seviyorum amca.
Buyur, buyur.
Ben sizi seviyorum.
Ben de sizi seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Ya, sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür
Yani öyle becerdim.
Ben sizi seviyorum. Ben sizi seviyorum dedim.
Ben de seni seviyorum.
Seviyor musun? Ben de seni çok seviyorum. Çok tatlısın.
5 dakika nasıl?
Teyzeciğim ben sizi seviyorum. Teşekkür ederim teyzeciğim.
Amcacığım merhaba, nasılsınız?
Sağ olasın.
İyi misiniz? Sizi çok seviyorum. Ben içimden sizi seviyorum.
Sağ ol.
İyisiniz inşallah.
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi günler.
Peki iyi günler.
Nasılsınız? Ben sizi seviyorum.
Nereden biliyorsun beni?
Ben sizi tanımam gerekmiyor muydu artık, değil mi?
Merhaba, nasılsınız?
Biz de teşekkür ederiz teyze.
Teyze merhaba. Ben sizi seviyorum. Ben sizi seviyorum.
Sağ ol.
Tanıyamadım kimsin sen. Ben Ebru. Seviyorum sizi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Amcacığım merhaba.
Merhaba.
Ben sizi seviyorum.
Ben de sizi seviyorum. Çok.
Teşekkürler. İyi günler.
Amca merhaba. Merhaba amca, ben sizi seviyorum.
İyi güzel. Buyur, ne işte?
Yok, sadece sevdiğimi söylemek istedim.
Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim amca.
Merhaba.
Merhaba. Teşekkür ederim. Tanıyamadım.
Ben sizi seviyorum amcacığım.
Hı?
Ben sizi seviyorum.
Ya, teşekkür ederim. Nereden tanıyor musun?
Tanımıyorum sizi ama tanımam gerekmiyor sevmem için, değil mi?
Ya, tabii. İnsanları sevmek lazım.
Evet, kesinlikle insanları sevmek lazım. Çok haklısınız.
O sevgi yok artık bizde tabii.
Olsun diye uğraşıyoruz biz de amcacığım. Olur inşallah.
İnşallah. İnşallah kızım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ben de seni sevdim.
Teşekkür ederim. Biz de sizi sevdik. Sağ olun.
Delikanlıydı.